Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün sizlere bir mermi tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Piyasaya yeni çıkan bir mermi. Ben de bir kutu aldım, edindim. Sizlerle onu paylaşacağım arkadaşlar. Daha atış yapma imkanı bulamadım. Daha denemedim mermiyi. Böyle kısaca size kutusunu, işte mermi hakkındaki ilk görüşlerimi, izlenimlerimi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle jet mermisi, jet adı altında çıktı arkadaşlar bu mermi piyasaya. Yeni bir mermi. Şöyle göstereyim ben size kutusunu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çekirdek full metal jacket. Şimdi bilgilerini söylüyorum size. Çekirdek full metal jacket. Kovan, pirinç kovan arkadaşlar. Grain'i de 124 grain. Parabellum diye geçiyor arkadaşlar. Yani bu parabellum demek bu 2000 basıncı 2000 barın üzerindedir arkadaşlar bunun. Çünkü parabellum fişeklerin basıncı 2000 barın üzerindeki fişekler arkadaşlar. Aldım, kaç gün oldu? 10 günden fazla olmuştur. Ne zamandan beri bu videoyu çekmek istiyordum da şimdi müsait oldum arkadaşlar, çekebildim. Şimdi bakacağız. Şimdi bir bakayım. Ya ben bu mermileri tek tek inceledim arkadaşlar. Herhangi bir üretim hatası falan görmedim yani. Herhangi bir olumsuzluk görmedim üretiminde. Şöyle arkadaşlar fişekte şu. Şimdi bazıları beni eleştiriyordu. Mermi diyordum buna. Bizim dilimiz alışmış arkadaşlar. Hani normali fişek, tabanca fişeği. Mermi farklı. Tabanca fişeği arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. 9x19. Gördüğünüz standart 9 mm. Tabanca fişeği arkadaşlar. Ben bunları tek tek inceledim. Baktım. İncelemesini yaptım arkadaşlar. Herhangi bir üretim hatası, bir olumsuzluk görmedim. Benim gözüme çarpmadı. Bu fişeği kullananlar, atanlar varsa yorumlar kısmına yazabilirler. Nasıl bir fişek olduğunu işte onlar da belirtebilirler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fişek bu şekilde. Şimdi ben tabancamı söktüm. Şu tabancamın namlusu arkadaşlar. Benim takipçilerim, beni izleyenler bilir. Benim P8L var bende arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi, bu videoyu da kendi imkanlarımla çekiyorum şu an. Telefondan. Ön kamerasından. Şöyle hani rahat. Bakın.
Girişi merminin atım yatağına oturması rahat arkadaşlar. Yani evet. Herhangi bir yuvadan, atım yatağından bir taşma falan göremiyorum. Son derece düzgün. Şu an düzgün yapılmış bir arkadaşlar bir mermi. Göstereyim size. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bakın. Oldukça rahat. Şöyle atım yatağı bu şekilde duruyor. Ve kolayca çıkıyor arkadaşlar. Güzel ayarlamışlar. Sürtünme böyle zor girme çıkma diye bir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel, hoş bir şekilde atım yatağına oturuyor. Olması gerektiği gibi zaten. Daha sonra inşallah bunun atışlarını da yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Görüşlerimi de sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir tane mermiye saplanıp kalmayın. Başka mermilere deneyin. Malum mermi fiyatları aldı gidiyor. Kesenize hangi mermi uyuyorsa. Yani paranız hangisine yetiyorsa o mermiyi alın arkadaşlar. Dediğim gibi bu mermi fiyatları maalesef oldukça yüksek. Yani 390-400 liralarda o civarda. Şu an piyasada en ucuz mermi 250 lira. Keseniz hangisi uyuyorsa ben o mermiyi alın derim arkadaşlar. Evet, bugünlük videom bu kadar. Kısa bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir şey varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize keyifli, güvenli atışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.